Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizler ile Semûd kavminin ikinci bölümünü göreceğiz. Şimdi çaylarınızı alınız, sırtınızı yaslayınız ve tefekkür ederek dinleyin. İbret dolu olay ve hayatımızda ders çıkarmamız gereken çok şey var. İkinci bölümde Semûd kavminin nankörlüğü ve helakını işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Semûd kavminin nankörlüğü. Bu büyük mucize karşısında acziyetlerinden kahrolan kâfirler deveyi katletmeye niyetleniyor. Fakat bu katilin ardından ilahi azabın gelmesinden korkuyorlardı. Bu korkuya rağmen Semûd kavminde iki kadın sürülerinin zarar gördüğü iddiasıyla devamlı surette bu devenin öldürülmesi için iman etmeyenleri tahrik ediyordu. Bu iki kadından biri Üneyze binti Ganem'di. Yaşlı bir kadındı fakat güzel kızları vardı. İkincisi Müheyya isimli hem zengin hem de cemal sahibi bir kadındı. Bu iki kadın da kafirlerden bu deveyi öldürmelerini istiyordu. Çünkü kendilerinin de hayvan sürüleri vardı ve Salih aleyhisselamın devesi su içtiği zaman kendi sürüleri su içemiyordu. Hayvanların su içmesi sırayla olmaktaydı. Bir gün deve ve yavrusu, bir gün diğer hayvanlar. Müheyya amcasının oğlu Mısta'yı çağırdı. Bu deveyi öldürürsen seninle evlenirim. Her şeyim senin olur, dedi. Mısta bu teklifi kabul etti. Kendisine yardımcı biri lazımdı. Kıtar isimli bir putperesti buldu. Ona da Üneyze'nin kızları teklif edildi. O da içlerinden birini seçerek bu çirkin işi kabullendi. Bu iki kişi yanlarına birkaç bedbaht daha bularak 9 kişi oldular. Devenin öldürülmesi için imansız putperestler arasında propaganda yapıp onları ikna ettiler. Allah Teala buyurur. O şehirde 9 kişilik bir çete vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar, iyilik tarafına hiç yanaşmıyorlardı. Neml Suresi 48. Bu 9 kişi pusuya yattı. Mısta ok atıp deveyi yaraladı. Kıtar ve yanındakiler de devenin üzerine atıldılar. Derken o kişiler deveyi ayaklarını kesip düşürerek öldürdüler ve Rablerinin emrinden dışarı çıktılar. Araf 77. Devenin yavrusu korkup dağa kaçtı. Bir rivayete göre onu da kesip etlerini yediler. Salih aleyhisselam bunu haber alınca çok üzüldü. Devenin yanına gitti, ağladı. Kavminin hidayeti için dua ettiğinde ise kavmi ona şöyle mukabelede bulundu. Ey Salih! Eğer sen gerçekten peygamberlerden isen bizi tehdit ettiğin azabı getir dediler. Araf 77. Salih o zaman onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi. Ey kavmim!
Andolsun ki ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Araf 79. Kavmi Salih'e şöyle dedi: Senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih de onlara, sizin başınıza gelen uğursuzluk Allah katındandır. Hayır, siz imtihana çekilen bir kavimsiniz dedi. Neml 47. Hazreti Salih aleyhisselam, fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz sözüyle kavmine serzenişte bulunmuştu. Semud kavminin helakı, Hazreti Salih aleyhisselamın kavmini ıslah etmek ve onları içinde bulundukları hazin durumdan kurtarmak için gösterdiği gayretler bir netice vermemiş, asi güruh peygamberlerine karşı inat ve inkarlarında ısrar etmişlerdi. Bunun tabii bir neticesi olarak da ilahi azaba müstahak olmuşlardı. Son olarak kendilerine nihai azap gelinceye kadar 3 gün daha beklemeleri bildirildi. Salih dedi ki, yurdunuzda 3 gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalan çıkması mümkün olmayan bir tehdittir. Hud 65, rivayete göre bu 3 gün çarşamba, perşembe ve cuma idi. İlk gün yüzleri sararacak, ikinci gün kızaracak, üçüncü gün kararacak, dördüncü gün ise helak olacaklardı. O gecenin sabahında acayip haller oldu. Devenin bastığı yerlerden kan fışkırdı, yapraklar kızardı, kuyu suyu kan kırmızı oldu. Bedbahtların yüzleri sapsarı kesildi. Deveyi öldüren 9 kişi, Salih bize sihir yapıyor, onu ve ailesini öldürelim dediler. Onların bu hilesi ayeti kerimede şöyle haber verilmektedir. Allah'a yemin ederek birbirleriyle şöyle anlaştılar. Gece ona ve ailesine baskın yapalım, hepsini öldürelim. Sonra da velisine ona arka çıkacak olan kimselere, biz Salih ailesinin yok edilişi sırasında orada değildik, İnanın ki doğru söylüyoruz diyelim. Neml 49. Salih peygambere münkirlerin bu hilesi haber verildi. O da ailesini ve müminleri yanına alarak bu şehri terk etti. Böylece hicret hadisesi de gerçekleşti. Bu 9 kişilik azgınlar çetesi planlarını uygulamak için geceleyin Salih aleyhisselamın evini kuşattılar. Evin içinde kimseyi bulamayınca şaşırıp kaldılar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam da Allah'ın emriyle onları taşlayarak öldürdü. Cenab-ı Hak buyurur, onlar böyle bir tuzak kurdular. Biz de kendileri farkında olmadan onların planlarını altüst ettik. Neml 50 Allah'ın azabı onları yakalayıverdi.
Bunun üzerine şiddetli bir sarsıntı tuttu. Yurtlarında yüzüstü düşüp öylece kaldılar. Araf 78. Ne kadar inkarcı ve sapkın varsa hepsi de helak oldu. Şehir bir harabe haline döndü. Salih aleyhisselam ve kendisine iman edenler tahminen 4000 kişi o beldeyi terk ettiler. Ayeti kerimelerde buyrulur, emrimiz gelince Salih'i ve onunla beraber iman edenleri katımızdan bir rahmet olarak hem o günün azabından hem de o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. Hud 66. İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanları azab-ı ilahiden kurtardık. Neml 53. Müminler beldeyi terk ettikten sonra ikinci gün münkirlerin yüzleri kıpkırmızı oldu. Üçüncü gün ise simsiyah kesildi. Azap ne taraftan gelecek diye korku ve dehşet içinde etrafa bakıyorlardı. Hak Teâlâ, Cebrail aleyhisselama onların övünerek yaptıkları ve pek güvendikleri muhkem binalarının altını üstüne getirmesini emretti. Zalim kavmin yurtları bir anda yerle bir oldu. Ayet-i kerimede buyrulur, işte haksızlıkları yüzünden çökmüş evleri. Anlayan bir kavim için elbette bunda bir ibret vardır. Neml 52. Semud kavmine öyle bir sayha, çığlık geldi ki, Fahreddin Razi'nin kaydettiğine göre bu sayhanın, çığlığın şiddetinden hepsinin ödleri patladı ve helak oldular. Onların bu durumları muhtelif ayetlerde şöyle anlatılmaktadır. Nitekim vuku kaçınılmaz olan korkunç bir ses onları yakalayıverdi. Kendilerini hemen sel süprüntüsüne çevirdik. Artık o zalimler topluluğu helak olsun. Müminun 41 zulmedenleri o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Hud 67. Semud kavmi mallarına, zenginliklerine ve sağlam olarak inşa ettikleri meskenlerine aldanarak kurtulacaklarını sanmışlardı. Fakat kahr-ı ilahi tecelli edince bunlardan hiçbir fayda göremediler. Onları sabaha çıkarlarken o korkunç ses yakaladı. Ve kazanmakta oldukları şeyler onlardan hiçbir zararı savamadı. Hicr 83-84. Semud kavmi, kendilerinden önce helak edilen kavimlerden gerekli ibreti alamadıkları için kendilerinden sonrakilere ibret numunesi oldular. Bunun üzerine azap onları yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır. Ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Şuara 158-159. Ve bir videonun sonuna geldik, dilerim ki kendi nezdimizde bir şeyler çıkarmışızdır. Bir başka videoda tekrar görüşmek ümidiyle.